Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Passat'ı buraya getirdim. Şimdi farlarını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Olabildiğince. Şöyle bir göstereyim hemen. Gayet mat. Burası bir tık daha iyi. Gördüğünüz gibi sinyaller yok. Dediğim gibi onların siparişini vermiştim. Şimdi şu farları birazcık düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu an oldukça kötü. Zımparayla falan filan yapmayacağım bu arada. Söyleyeyim. Daha önce yapmış olduğum o metal cilasıyla yapacağım. Bir görmeye çalışacağım nasıl oluyor. Burası tam var ya yani. Şuraya bakın. İnanılmaz karışık. Vakit kalmıyor yani bununla uğraşmak için. Bununla şimdi deneyeceğim. Bakalım ne kadar bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar. Bu işe yaramadı. Bu işe yaramadığı için pedi değiştireceğim. Pedi değiştirip direkt plastik cilası kullanacağım. Biraz daha iş yapar. Önceki halinden şu an daha iyi. Orası bir kesin. Plastik cilası olduğu için belki birazcık daha alabilir. Şimdi öncekisine kıyasla da aynı. İkisi aynı gibi duruyor şu anda. Şöyle göstereyim. Şu an daha iyi gibi. Öncekisine nazaran tabii ki gelişme var. Ama benim istediğim sonuç bu değil. Burasını hiç yapmadık. Eminim ki burasını aynı işlemi yaparsak birazcık daha kolay toparlar gibi geliyor. Çıkmasına bakıyorum, temiz çıkmasına, ama temiz çıkması yok, bulamadım henüz. Şimdi şu sağ tarafı deneyeyim bir. Nasıl sonuç verecek?
Ay, yok arkadaşlar. Buralar hep yanık. Önceki halinden iyi mi? Kesinlikle daha iyi ama şurası yanık. Görüyor musunuz bilmiyorum. Güneşten parladığı için ben hiçbir şey göremiyorum. Ekranı zaten çok ufak bu kameranın. Umarım gözüküyordur. Bu da bir nebze daha iyi ama yok. Kesinlikle zımpara istiyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz alın teri bu arada. Bildiğiniz alın teri. Şıpır şıpır damlatıyorum. Ufacık garaj. Güneş beynimde. Yani gerçekten çok zor şartlar. Şaka değil yani. Şu an maalesef muhtemelen bugünü burada bitireceğim. Siz tabii ki tek video içinde bunu göreceksiniz. Ben müsait olduğum zaman bu arabanın farlarını zımpara yapabilecek halde olduğum zaman yapacağım. Çünkü şu an imkansız gibi. Yukarıya çıkıp Tiffany'ye yardım etmem lazım. Yani her şey aynı anda olmuyor arkadaşlar. Mini Cooper'ın fotoğraflarını çektim, onun da ilanını vereceğim. Şimdilik kapatayım ben. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki bölüm derken adam akıllı bir şekilde arabayı yapabileceğimiz zaman görüşürüz. Burayı gerçekten ayarlamam lazım. Bu karışıklığı bitirmem lazım. Yok geçemiyorum. Yapımı hiç şevk gelmiyor. İçimden yapmak gelmiyor yani. Bu görmüş olduğunuz videoya drone ile çekilen kayıtları da koyacağım arkadaşlar.
Başı ve sonu belli olmayan videomuza tekrar hoş geldiniz. Zımpara yapmayı düşünüyorum. Sinyalleri zaten kırıktı biliyorsunuz. Sinyalleri sipariş verdim. Bir önceki videoda zaten onları göstermiştim, söylemiştim. Sinyaller takıldıktan sonraki hali bu. Metal cilasıyla beraber yaptığımız zamanki görüntüsü de bu. Karşıdan direkt bakalım. Gerçi güneş vuruyor ama pek belli olmaz. Neyse. Garajın içini birazcık süpürdüm. Yere birazcık su döktüm. Biraz ferahlasın diye, çünkü çok sıcak. Burası karışıklık içinde. Yani burayı bir türlü çözemiyorum arkadaşlar yani. Hepsine öyle ya da böyle bir şekilde ihtiyacım oluyor ve bunlardan vazgeçemiyorum. Duvarlara da delik delemiyoruz. Çünkü şöyle göstereyim. Yani duvarların durumunu. Yani şu mini minnacık kroşe bile aha direkt tuz buz oluyor. Az bir şey böyle düzenlemeye çalıştım. Neyse şimdi kafadan sokacağım arabayı içeriye yarısına kadar. Bugün de burada resmi tatil, dini bayram bu arada. Bugün günlerden ne? Perşembe. 21 Mayıs olması lazım. Çok da ses çıkartacak bir işlem olmadığı için bugün yapayım dedim. Şimdi arabayı bir içeriye alayım ben. Ondan sonra minik minik işlemlere bir başlayalım bakalım. Nasıl bir sonuç olacak acaba? Bitirebilecek miyiz? Hiçbir şey bilmiyoruz. Farı temizlemezsek güzel sonuç vermeyebilir. İçinde bildiğiniz bunun şey var. Ben soapy water yazdım. Normal şampuan var. Mümkün olduğu kadar temizlememiz lazım. Kil yapsanız çok daha iyi olur. Üstündeki bütün pislikleri almak için. Kilin yerine geçen bir bez var. Bu bezle yapacağım ben şimdi arkadaşlar. Ses duyuyor musunuz? İnanın bana kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Şimdi bunu yaparken size söyleyeceğim. Ben aynı zamanda da çıkma far baktım. Çıkma farlar da hemen hemen aynı durumda olduğu için çok yanaşmadım. Lakin şöyle bir opsiyonumuz daha var. Yan sanayi sıfır far buldum arkadaşlar. Bu yan sanayi farın bir tanesinin fiyatı. Hazır mısınız? Kaç para olduğunu duymak istiyor musunuz? Bir tanesinin fiyatı arkadaşlar 28 euro. Arkadaşlar bu maskeleme işi önemli. Aşırı düzgün olmasına gerek yok. Fakat zımpara yapacağımız için elimizi bir kaydırırsak arabanın boyasını zımparalamış oluruz. Ondan sonra uğraş dur. Onun için hiç gerek yok.
Aşırı sıcak ve terliyim arkadaşlar, kusura bakmayın. Birazcık uzun sürebilir bu iş. Bunu YouTube'da daha kısa bir şekilde daha güzel montajlanmış bir sürü videosu var. Onları izleyebilirsiniz istiyorsanız hemen şu an bu videodan çıkıp. Ben kendi imkanlarım dahilinde size video çekmeye çalışıyorum. Maksat sohbet olsun. Zaten maskeleme işlemini falan filan yaptıktan sonra beraber çok fazla şu an konuşarak vakit geçirmeyeceğiz. Çünkü zımpara işi 5 dakikalık bir iş değil. Sadece bir tane zımpara kağıdı da atmıyorsunuz yani. Farın durumuna göre 400'e başlıyorsunuz arkadaşlar. Fakat 400'e başlarsanız çok kalın olduğu için arabanın farının verniğini komple ortadan kaldırmış olursunuz. Ve bütün bu işlemi, polisaj işlemini yaptıktan sonra farınız belki parlar. Evet, güzel sonuç aldım dersiniz. Ama çok kalın girdiğiniz için arkadaşlar üstündeki koruyucu vernik komple ortadan kalkmış olacak. Peki komple ortadan kalkarsa vernik ne olur? Güneşe karşı savunmasız olur. Yani şöyle söyleyeyim. Siz şeffaf bir görüntü almış olabilirsiniz bu işlemler sayesinde. Ama almış olduğunuz şeffaflık, şeffaf görüntü tamamen geçici bir görüntü olur. Güneşe maruz kaldıkça eski haline geri döner. Hatta eskisinden daha da kötü bir hale gelebilir. Onun için mümkün olduğu kadar çok kalın girmeyin derim ben. Benim şahsi fikrim bu. İsteyen istediği şekilde yapabilir. Bu far yıkamaydı, farı temizlemeydi falan filan mevzuları biliyorsunuz. Birazcık göreceli kavramlar bunlar. Herkes kendi kafasına göre işlemler yapıyor. Onun için arkadaşlar hani ben yani size bilir kişiyim, her şeyini iyi ben bilirim falan filan gibi bir şeyim yok benim. Ben sadece size kendi hani nacizane deneyimlerimi paylaşıyorum. Başka hiçbir şey değil. Şimdi arkadaşlar ben yinle başlamayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Ben daha önceden bunları kestim. Müşterinin yanına giderim diye böyle hazır bir şekilde. Babam Türkiye'den gelirken babama sipariş vermiştim. Burada bir tanesi saçma bir para çünkü. Türkiye'de kıyasladığın zaman çok komik paraya geliyor. Onun için Türkiye'den söyledim. Zımparamızın her aşamasında su olmazsa olmaz arkadaşlar. Su olmadan zımparalamayın. Çünkü nasıl söyleyeyim size, zarar verebilirsiniz. Zımpara işlemine başladığınız zaman zımparayı böyle karışık yapmayın. Zımparayı bu şekilde yapın arkadaşlar. Tek bir yöne doğru. Zaten göreceksiniz üstündeki verniğin yavaş yavaş kalkmaya başladığını. Önce tek bir tarafa doğru sıkılmadan yapın arkadaşlar. Biraz sabır istiyor. Yalan yok. Sabırsız bir insansanız size göre bir şey değil bu. Belli bir süre sonra aa ulan veririm parasını, sıfırını alırım dersin. Zaten muhtemelen gönül rahatlığıyla sıfırını alabilecek durumdaysan şu an bu videoda değilsin.
Ben alamaz mıyım sıfırını? İki tanesinin iki tane çıkma, iki tane sıfır yan sanayi Alman malı bir çift farın fiyatı 54 euro, şeyle beraber, kargosuyla beraber 62 euroya tekabül ediyor. Yapabiliriz bunu. Şimdi benim güvendiğim konu ne? Güvendiğim demeyeyim de korkmadığım konu. Bizim bu işlemimiz tutmazsa en kötü ihtimalle onu alırım diyorum. Sizin için de geçerli. Şimdi ben demiyorum ki size 2019 model, 2020 model arabanızda böyle bir durumla karşılaştıysanız eğer direkt korkusuzca girişin bu işe demiyorum bakın. Öyle bir şey söz konusu değil. Çünkü yapacağımız yanlışlar geri dönmesi çok zor yollara sebebiyet verebilir. Onun için mümkün olduğu kadar hani geri dönüşü olabilecek şeyler yapın. Bakın 1000'le girdim. 600'e de girebilirdim. Fakat benim şu an üzerine açacak bir verniğim yok. Vernik olmadığı için 1000'le girdim. Bu far hatırlıyorsanız öbürküsüne nazaran daha iyi olan, daha iyi durumda olan far. Ve bakın bu zımpara işleminde emin olmanız gereken şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Her tarafa işlem bittiği zaman, sildiğiniz zaman, yıkadığınız zaman her tarafa gerekli matlığı verebilmiş olmanız. Her tarafı aynı seviyeye getirebilmiş olmanız. Bir taraf daha açık, bir taraf daha koyuysa bu işlem olmadı demektir. Olmadı demeyeyim yani. Tamamlanmadı demektir. O işlemi bir daha tekrarlamanız gerekiyor. Bilmiyorum kamerada ne kadar gözüküyorum ama zaten amaç benim gözükmem değil. Sabah da evde temizlik yaptık arkadaşlar. Detaylı. Leo keyfi çok yerindeydi bugün maşallah. Temizlik yaptık. Bütün evdeki camları sildim. Biz çatı katında oturduğumuz için camlar düz değil, böyle durduğundan dolayı içeriden silmek sorun değil ama dışarıdan silmek çok büyük sorun haline gelebiliyor. Onun için kollarım biraz ağrıdı. Bunu şarjı matkapla da yapabilirsiniz bu arada. Bu işlemi, zımpara işlemini. Aslında daha da güzel olabilir. Ama ben yuvarlak kesmedim. Hepsini direkt böyle dikdörtgen şekilde kestim. Onun için elle yapıyorum. Hem de bir yandan da bu şekilde sohbet ediyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar sonuç itibariyle atla deve bir şey yapmıyoruz ya. Hakikaten atla deve bir şey yapmıyoruz. Şimdi birazcık daha ıslatalım. Deminden beri bu şekilde gidiyoruz. Şimdi yukarı aşağı yapacağım. Arabanızın farının zımpara işlemi bittikten sonra her tarafının eşit şekilde opaklıkta olması gerekiyor demiştim. Bakın şu kısmı iyi yapamamışım. Şimdi bu kısmı birazcık daha zorlayacağım. Bir kurulayalım. Binle işimiz bitti.
1200. Sıra 1500'de. Siz olun, güzel maskeleme bandı alın arkadaşlar. Maskeleme bandı kötü olunca böyle saçma sapan bir şey oluyor yani. Şimdi son adım yapacağız. 2000. 3000 de yapılabilir bundan sonra normal şartlarda ama ona siz karar vereceksiniz duruma göre. Bence bu yeterli gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, tek far bitti. Bu görmüş olduğunuz alın teri. Zorlandım ya. Kapalı yerde çok zor oluyor. Şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi istediğimiz görüntü bu. Yani istediğimiz görüntü derken hani bu farın buğulaşmış olması gerekiyor. Şimdi ben bunu tekrar sabunlu bezle, özür dilerim. Ben bunu tekrar düzgün bir şekilde bir kurulayacağım. İyice kurumasını bekleyeceğim. Kuruma işlemi bittikten sonra cihazımıza gerekli pastayı koyarak parlatma işlemine geçeceğiz. Umarım bu videoyu çektiğimize değer arkadaşlar. Güzel bir sonuç olur. Bebek poposu kıvamında hissiyat güzel. Neyse bakalım iyice bir kurusun. Ben bir hava tutayım ona. Arkasından normal bir pasta kullanacağım. Bir de benim özellikle farlarda kullandığım bir plastik cilası mı diyeyim artık, adını siz koyun. Öyle bir ürün var. Onu duruma göre, gidişata göre deneyeceğim. Şimdi Meguiar's'ın kalın pastasını kullanacağım ilk başta. Bakalım ne iş yapacak mı? Hep beraber göreceğiz. Birazcık vakit geçsin. İyice bir kurusun. İnşallah güzel sonuç olacak. Rupes'in kalın pastasını kullanacağım. 0 çizik giderme pedini taktım. Önce çalkalayacağız. Her şeyde olduğu gibi. Çalkalayacağız derken ürünü çalkalayacağız arkadaşlar. Ben zaten çalkaladım. Az kullanacağız arkadaşlar. Çok fazla ihtiyacımız yok çünkü bölge çok büyük değil. İnşallah gözüküyordur. Sonra şöyle biraz yayın. Arkasından da minik devirle başlayın. Hafif bir hologram oluşturacak şekilde üstüne bir katman oluşsun. Arkasından da darbeli matkabın, yani şarjlı matkabın hızını arttırın ve yavaş hareketler yapın. Hadi bakalım. Minik minik. Hızı arttırdım. Eğer çok fazla ürün kullandıysanız çok hızlı devirde çalışırken etrafa pasta sıçratırsınız. Plastik aksamdan onun için koruyun.
Temiz bir mikrofiberle arkadaşlar fazlalıkları üstüne alalım. Görüntü gayet güzel değil mi? Şimdi bunun üzerine pedi değiştirerek arkadaşlar o söylemiş olduğum plastik cilasını atacağım. İşte pedim yeni bir ped değil bu arada. Üstünde çok fazla çizik kalmadı. Ufak tefek dibinde çizikler kaldı. Yani o da farda çizik kaldı mı diye baktığınız zaman belli olabilecek bir şey. Tabii ki şunu da hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Yapmış olduğunuz farların içinde genellikle o krom parça var, reflektör var. Eğer bu reflektörün kendisi yani krom parçanın kendisine zarar görmüşse siz dışını istediğiniz kadar parlatın. Yani süper ötesi dünyanın en iyi far parlatan adamı da yapsa içindeki bölüm karardığı için parlaklık belli bir yere kadar ulaşacaktır. Fakat bizim buradaki amacımız arabanın muayeneden geçmesi bir, ikincisi maliyeti sıfıra yakın indirmek, üçüncüsü eskisine nazaran daha güzel bir görüntü elde etmekti. Zımparaları yaptık. Rupes'in kalın pastasını kullandım. Arkasından da üzerinde ne olur ne olmaz diye, işimiz garanti olsun diye plastik cilası attım. Şimdi üzerine normal bir cila atacağım ki birazcık daha parlaklık kazansın diye. Unutmayın, cilayı atarken her zaman pedi değiştirin. Cila atacağınız ped her zaman daha yumuşak olması lazım. Bakın pamuk gibi. Bu çizik almayacak, sadece parlaklık katacak. Yani istediğimiz sonuç parlaklık katması. Ürünümüzü yine çalkalıyoruz. Zvizer'in cilasını kullanıyorum. Yine aynı şekilde. Çok fazla koymayın. Şu kadarcık yeterli. Aynı şekilde ilk önce hologram oluşturacağım. Arkasından birazcık hızlandırarak üzerinden geçeceğim ama bir pasta işlemi kadar uzun sürmeyecek arkadaşlar. Cila işlemi bu kadar. Gerçekten fazla bir şeye gerek yok. Hep aynı bezi kullanabilirsiniz. Bir sorun yok. Arabanın karoseri olmadığı için. Üstündeki fazlalığı alın ki genellikle almaz. Yani kalmaz. Bayağı ısıtmışız farı. Zaten ısıtmadan o çizikleri alamayız arkadaşlar. Şimdi ben üzerine ruh hastalığı yaparak birazcık koruma katsın diye arkadaşlar Chemical Guys'ın wax'ını süreceğim. Bir tık daha parlaklık verecek. Birazcık da olsa biraz koruma sağlar. Aslında bu işin adaleti üzerine bir clear coat atmak. Yani üzerine bir vernik atmak. En doğrusu o. Eski kullandığım bir tane pedin üstüne koydum. Fazla kullanmanızın size hiçbir zararı yok. Daha fazla ürün kullanmış oluyorsunuz sadece. Ben üzerine ilk başta az ürünü yedirebildiğim kadar yediriyorum. Sanki elle cila yaparmış gibi. Zaten büyük bir kısım gidiyor. Tamam, yine bir hologram oluştu. Bir hafif buhulu bir görüntü var. Birazcık daha ekleyip üzerine birazcık daha ekstradan katma olarak bırakacağım. Bir 4 dakika 5 dakika iyice kurusun, arkasından sileceğim. Bu sefer çok bastırmıyorum. Amacım birazcık kalın bir katman bırakmak. Sinyali de yapalım. Arkadaşlar iyice bekledik, kurudu. Kamerayı elime aldım. Beraber bir silelim. Arkadaşlar bence sonuç müthiş oldu. Çok net söylüyorum. Sonuç müthiş oldu. Sinyalle falan mükemmel birleşti. Bakın burası yapılan yer. Yapılmayan yer. Görüyor musunuz yanıkları? Ses duyuyor musunuz? Süper oldu. Şimdi diğer farı yaparken kendimi tekrar göstermemin manası yok. Az çok mevzuyu anladınız bence. Dediğim gibi bunu herkes yapabilir. İhtiyacınız olan şeyler dediğim gibi arabanın farına göre 400 ile 3000 arası su zımpara, boya zımpara kağıtları, kalın bir pasta, bir tane cila işinizi görecektir arkadaşlar. Mevzu şu: kolunuz yorulabilir, biraz ekstradan çaba sarf etmeniz gerekebilir, biraz uğraşmanız gerekebilir. Bunu göz önüne alın. Onun dışında başka hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Bu arada Passat'a bildiğiniz bayağı bir güzel bir pasta yapmam lazım. Üstü hep ağaçtan dökülme tozlar yapışmış hepsi. Arkadaşlar bu video kaç dakikalık bir video olacak gerçekten bilmiyorum ama bu videoyu burada bu şekilde kapatalım. Zaten inanın bana hiç müsait olamıyorum. Adam akıllı hiç vaktim olmuyor. Arabaların satış mevzularıyla uğraşma, telefonlara cevap verme, eve yardım etme falan filan, çocukla ilgilenmek. Yani kolay değil. Bir yandan da size video çekmeye çalışıyorum. Beğenin ya da beğenmeyin, canınız sağ olsun. Ben sadece içimden geldi ve bu videoyu çekmiş oldum. Ben şimdi videoyu kapatıyorum ama kapattıktan sonra size dışarıda bittikten sonra güneş altındaki görüntüsünü de paylaşacağım. Lütfen yorumlarınızı ve tavsiyelerinizi aşağıda yazın.
Yok yok, kapatmaktan vazgeçtim. Çünkü neden? Şimdi arabayı ters çevirip soktum içeriye. Gördüğünüz gibi ön tarafa bakıyor. Arkası burada. Yani benim elimdeymişken stop lambalarını da birazcık parlatayım. Zımparlamayacağım. Bunu sadece plastik cilasıyla geçeceğim. Arabanın bütün sinyal, far, stop zımbırtıları sanki sıfır alınmış gibi olsun istiyorum. Mümkün olduğu kadar işte derli toplu olması için elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir göstereyim size. Zaten halihazırda çok kötü değil. Yer olmadığı için hani birazcık bir matlık var sanki. Şöyle göstereyim. Hafif bir matlık var. Bizim işimiz bu matlığı almak. Şimdi bunun işlemini göstermemin bir gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü far mevzusunun aynısını finisyon bölümünü yapacağız. Yani sadece cilasını yapacağız şarjı matkapla. O kadar. Onun için bunun videosunu çekmeyeceğim. Hemen halledeyim. Onun da fotoğrafını, onun da görüntüsünü göstereyim. Arkasından da videoyu adam akıllı kapatırız. Tabii ki ön tarafı da gösterdikten sonra. Evet arkadaşlar. Şöyle hafif manzaralı bir yere geldim göstermek için. Önce arka taraftan başlayalım. Stoplarından. Şöyle göstereyim size. Ne kadar yansıyor bilmiyorum. Bence güzel oldu. Sırada asıl beklenen bölüm. Sinyaller değişti. Farlarımızı temizledik. Farlarımızın son görüntüsü bu. Şıkır şıkır. Şıkır şıkır. Daha fazla uzatmayayım. Her zaman dediğim gibi uğrunda birazcık savaşıp çabalarsanız uygun maliyete bir sürü şey halledebiliyorsunuz. Yani sonuçta atla deve bir şey değil. Boyacılık deseniz tamam, sanat gerektirir, bir şey gerektirir ama bunun gibi işlemleri yapmak için gerçekten hani çok ahım şahım bir şey bilmenize gerek yok. Sadece cesaret edeceksiniz. Zaten farlarınız kötü durumda. Atıyorum zaten muayeneden geçemiyorsunuz. Ne kaybedersiniz ki? En azından bu şekilde böyle deneyerek bunu öğrenebilirsiniz. Veyahut da gidin çıkmacıdan Peugeot'ların herhangi bir tane farını alın. Çünkü Peugeot'ların farları hep böyle. Direkt yanıyor. Neyse. Bugün zaten tatil. Bakarsınız jandarma mandarma falan filan vardır. Artık ben bu videoyu kapatayım. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun gibi videolar devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her ne kadar istenmese de.
Alım gücüyle ilgili de video yapacağım. Merak etmeyin. Yorumlarda anladığım kadarıyla alım gücü dediğim zaman insanlar Türkiye-Fransa karşılaştırması yapacağımı düşünmüş ama ben Türkiye-Fransa karşılaştırması falan filan yapmayacağım. Ben Fransa'daki kazanmış olduğum paranın alım gücünden bahsedeceğim. Onu bir iki tane örnekle sizlere göstereceğim. O kadar. Karşılaştırma mevzusunu herkes kendi yaşamış olduğu ülkedeki para birimiyle bunu karşılaştırabilir. Benim insanların gözüne bir şey sokmama gerek yok. Yani durum bundan ibaret. Bu arada şans dileyin, belki bugün Peugeot 250 satılabilir. İnşallah satılır. İlla ki satılır da hani ne kadar kısa zamanda giderse benim için tabii ki o kadar daha iyi. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. A bientôt.